Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. E, Şantiyedeyiz serimize devam ediyoruz sayın arkadaşlarım. Şimdi ne yapıyorduk biz? Öncelikle bir onu konuşalım. İç mekanda artık ufak tefek e, şey, iç mekanda artık yavaş yavaş e, ince işçiliğe geçiyorduk. İç mekanda kaba alçı aşamamız bizim yürümeye devam ediyor. Muhtemelen bitti. E, dış mekanda mantolama aşamamız devam ediyordu. Bitti. Ve e, mantolamanın üzerine artık bir e, sıvama işlemi olacak yine. Şimdi bizim iç mekanda yaptığımız neydi? Alçı uygulaması. Dış mekanda ama alçıyı uygulamıyorduk. Neden? Alçı suya dayanıksız bir malzemeydi. Dış mekanda, o yüzden dış mekana uygun bir e, malzeme kullanacağız. Ne yapacağız? Kalekim sıva kullanacağız. Kalekim sıva dediğim gibi Kalekim aslında markaydı ama yani piyasada artık çok kullanılan bir tabir olarak kalekim sıva uygulaması yapacağız. Yani bir nevi aslında dış mekan sıvası yapacağız. Şimdi bunu da yaparken şöyle bir şey var. Bu mantolamanın uygulandığı yerlerde her zaman file uygulaması olur. İç mekanda da mesela e, strafor koyduğumuz yerlerde file uygulaması yapmıştık, hatırlarsınız bu şeyde, bodrum katta. Şimdi şöyle, bizim şu pembe kısımlar vardı. Bu pembe kısımlar neydi? İç mekandan da hatırlayacağınız üzere bunlar brüt beton astarıydı. Daha doğrusu brüt beton astarı diye geçiyor ama bizim özellikle pürüzsüz malzeme kullandığımız yüzeylerde sıva tutmayacağı için biz bu şekilde bir astar kullanıyorduk. Pürüzsüz yüzeyler derken neyi kastediyorum? Mesela plywood'dur, saçtır, kalıp malzemeleri olarak bunları kullandığımızda brüt beton astarı uyguluyorduk arkadaşlarım. Brüt beton astarı oradaki bizim işte yüzeyimizi pürüzlendirdiği için artık sıva tutmaya başlıyordu. Şimdi şu şekilde. Şimdi buraya da bir sıvı uygulaması olacak. Üzerine, üzerine file, onun üzerine sıvı uygulaması olacak. Ama biz şu kısmı ele alalım arkadaşlar. Ne olmuş burada? Bakın bir sıvı uygulaması başlamış. Yukarıdan aşağı inerken de göreceğiz. Sıvı uygulaması başlamış. İlk sıvayı çekerken, ki biz şu kısımda bunu incelemiştik, görmüştük. İlk sıvayı çekerken üzerine bir file çekiliyor ve onun üzerine ikinci sıva çekiliyor. Ee, zaten bu hani bu fileyi niye çekiyorduk? Onları falan da hatırlayalım. Fileyi çekmezsek çatlaklar olma, olabiliyordu biliyorsunuz. Dış cephede de çatlaklar, yani tabii içeride de sıkıntı da dışarıda da hem uygulama hem ulaşım zorluğu olduğundan dolayı hem de tekrar ekstra maliyet çıkaracağı için file uygulamasını yani öyle böyle yapıyoruz yani her halükarda zaten dışarıda. Yani işin özeti şu: kalekim sıva, file, kalekim sıva. Ondan sonra e, kalan işlemlerimiz devam edecek. Yani dış cephede artık bu aşamaya geldik. Devam edelim bakın. O filenin üzerine Neydi? Sıva, file, sıva. Bakın ikinci sıva aşaması da gerçekleştirilmiş. Ee, arkadaşlarım zaten biliyorsunuz artık hızlı hızlı gidiyorum. Devam ediyorum. Bakın. Burası bir önceki gün, gün gün atlaya atlaya gidiyoruz. Bakın burası mesela bir önceki gün yapılmış. Burası artık biraz donmuş. Burası daha yeni ikinci aşaması geçilmiş. Burada da e, birinci file aşaması yapılmış. Birinci sıvanın üzerine file uygulaması yapılmış ve ikincisi yapılıyor. Dışarıdan da işte bizim e, mantolamamız bu şekilde görünüyor. Şaşırtmacalar ile e, mantolamamızı, taşyünü uygulamamızı yaptık. Bakın bir taraftan bu arkadaşımız buradaki vidalamaya devam ediyor. Bu vidalamak önemli miydi? Biz bunu önceki videolarda anlattım. Çok önemli. Eğer ki malzeme ayrılıp gelirse bütüncül olarak ayrılıp gelmeye başlıyor. Çok büyük sıkıntılar oluşturuyor. Bu vidalama o yüzden önemli. Hatta bu vidalamanın haricinde bir tane de metal vida uygulaması var. Çünkü parça yangın anında bunlar aşağıya düşmesin diye, ama o pek e, uygulanan bir şey değil işin açıkçası arkadaşlarım. Ya böyle diyorum da bazen de linç oluyor. Yani değil işte, yani piyasanın durum şeyleri bunlar, gerçekleri. Genel itibariyle işte bu şekilde dış cephe uygulaması zaten yani görünüyor. O kadar şey zor şeyler değil. Mesele düzgün bir şekilde uygulanarak devam etmesi. Bakın şuraya da e, pembe astarımızdan vurmuşuz. Brüt beton astarımızdan. Köşelerimiz komple fileleniyor. Gördüğünüz gibi. Mesela üst kısımlarda dikkatinizi çekmiştir. Bu fugalar neden sıva sürülmedi bu fugalara? Zaten bu fugalar e, hani şu an bir tane elimde olsa belki yakından biraz daha net gösterirdim. Kumlu bir şekilde geliyor. Sırf sen sıvama diye bir şekilde böyle kumlanmış halde geliyor. E, bunun üzerine tekrar sen sıvı aşamalarını yapmıyorsun. Direkt boyuyorsun. Bu hazır kumlu gelen bir malzeme. Bu zaten diğerleri gibi mesela iki tane strafor olsaydı yan yana farkını daha iyi anlardınız. Mesela straforlar e, şey olarak geliyor. Direkt sana üzeri boş olarak geliyor. Sen onun üzerine tekrar işte sıva, file, sıva, işte ne bileyim bu aşamaları yapıyorsun ama bunda kumlu geliyor. Aynı strafor gibi bir malzeme olmasına rağmen e, kumlu geldiği için bunda o işlemleri yapmıyorsun. Zaten işte yaparsan da buradaki girintiler, çıkıntıları e, nizami sağlayamama durumun var. Bu malzemenin de zaten hizmet ettiği nokta bu. Aşağıdan bakın Bizim e, makine sıvalarımız gelmeye devam ediyor. Kaç tır geldi burada hatırlamıyorum. İşte geçmiş gün zamanda çekseydik videoları daha iyiydi. Kaç tır geldi hatırlamıyorum ama e, metrekarede bir paketten fazla gidiyor totalde düşününce. O da ciddi oranda fazla bir, tabi duvar metrekaresinden bahsediyorum. İşte duvarın eni boyu. Neyse, bütün duvarları da düşününce iç ve dış yüzeyleri şeklinde bayağı bir metrekare yapıyor. Ee, o yüzden bayağı bir, yani kaçtır geldi hatırlamıyorum ama geliyor bir taraftan bitiyor. Geliyor bir taraftan bitiyor. Zaten e, önceki videolardan genel izleyen arkadaşlar ne yapıyordu makineye? Takıyordu, çekiyordu, takıyordu. Hani bu makinenin arkasında o dişleri vardı ya. Hop boşaltıp çekiyordu, boşaltıp çekiyordu. Yani o kadar hızlı bir tüketim oluyor alçıda. İlerleyelim. Ya bu alçıyı daha az tüketebilir misiniz? Tüketebilirsiniz. Ha, ne yaparsınız? Makine sıvası değil de el sıvası. O da ama size ne gibi bir eksi oluşturur? E, bu sefer zamandan kaybedersiniz. Zamandan kaybedince de gene aslında hani maddi anlamda kaybettiğiniz anlamına gelir. O yüzden fazla alçı kullanmak belki avantaj oluyor yani makinayla birlikte. Devam ediyorum. Bakın su borularını falan da çıkıyor orada. Artık yavaş yavaş bitiriyoruz dış cephemizi de. Bakın hızlı bir şekilde aşağıya kadar indi. Şuna da bakalım hemen, bakın. Gördünüz mü? Desenli mozaik küpeşte uygulaması dediğimiz uygulama bu işte. Bir önceki videoda kalıbını çaktıydık ya. İşte o bu. Aslında görünce belki biraz daha net anlaşılıyor. Böyle desenli mozaik küpeşte falan böyle söyleyince çok böyle ekstrem bir şey yapıyormuş gibi bir <laughs> algı oluşabiliyor ama bu, bu yani sadece uyguladığımız e, olay. Geçenki yöntemimiz buydu. Bakın hepsi şey olmuş. Şimdi geçenki videoda da şöyle bir şey var. Bakın şimdi hatırladım. Önce bu cephenin mozaiklerini yapıldıydı. Niye önce bu cephenin mozaikleri yapıldı? Şimdi mozaiği yaptıktan sonra e, kalekimi bilmem neyi yapacak ya. O yüzden mozaiğin önden yürümesi gerekiyor bu küpeştenin. Önden yürümesi gerekiyor. Burada da az pencere var ya, sadece merdiven üstü pencereler var burada. O yüzden önce bu cepheninkini hemen yaptı. Ondan sonra diğerleri devam etti. Mesela şimdi bunlar aşağı kadar dış mekandaki mantolamacılar aşağı inene kadar zaten diğer taraflardaki mozaik küpeşteler bitmiş olur. Yani sıralama olarak öyle bir sıralama var. Onu da belirtmiş olayım. Devam edelim hızlıca.
Heh, gördünüz mü? Mozaik küpeşte, mozaik küpeşte dedi. İşte beyaz çimento koymamızın nedeni de bu. Şimdi boyamıyorsun, senin böyle beyaz olarak kalıyor. Görece işte bu noktada. Kimisi beğenir, kimisi beğenmez, kimisi oldu der, kimisi olmadı der. Renk girebilirsin istersen. Orada da şey yok ama işte girilmediği durumda da burası beyaz bu şekilde kalıyor. Yine aradan birkaç gün geçti sayın arkadaşlarım ve e, yine ilerlemeye devam ediyor bizim şeyimiz, sıvamız. Bakın burada şeyler var. Ee, yine mozaik küpeşte kalıplar var. Bunlar nereye yapılacak? Bunlar da işte şuradaki, gördünüz mü? Bakın balkonun ağız kısmında yapılmış. Bakın şurada balkonun ağız kısmında yapılacak işte bu kattan. Bu katta ilk kez yapılmış. Buradan aşağıya indirilmiş. Buraya yapılacak. Bakın burada gördünüz mü? Yapılmış mozaik küpeşteler. Aşağı indirip yapacak. Aşağı indirip yapacak. Zaten bunun astarı da sürülmüş bu katların. Artık yavaş yavaş dış e, sıvı aşamasına hazırlanıyor yapılar. Bakın hemen yanına çıktık şeylerin. Bu şekilde kalıbını çakıyoruz. Yine çok basit. Kalıbını çakıyoruz. Mozaiğimizi döküyoruz. Bitiyor. Yani diyorum ya, inşaatta çok fazla şey var. Çok fazla bilinmesi gereken şey var ama çok basit birçoğu. Ee, sadece bilince tamam oluyorsunuz. Buradaki şu şeyler de e, kalıpları tutsun diye işte sayın arkadaşlarım. Buna kanca falan e, deniyor ama spesifik başka bir adı var mı bilmiyorum. Bu işte iki taraftan demiri tutturuyorsun şey olsun diye. E, çünkü diğer türlü e, buna tij mij bilmem ne kilit milit herhangi bir kalıp malzemesiyle bunu tutturamazsın. O yüzden bu şekilde iki tarafından bir e, demir ile demir yardımı ile e, bunları tutturuyorsunuz bakın. Gördüğünüz gibi zaten genelde bunlar birlikte. Mesela bir deponuz mu var? Hani şu demiri başka bir yerde kullanmıyorsun. Bunlarla birlikte depoluyorsun. Bunlarla birlikte getiriyorsun. Bunlarla birlikte götürüyorsun. Öyle şey olmuyor yani. Bakın şurada gördünüz mü? Hani yine basit mantığı. Çengel falan diyoruz ama farklı isimler de veriyorlardır. Hatırlıyor musunuz? Bir e, kalıp tahtası yağlama mevzumuz vardı bizim. Bakın birebir aynısı. Usta yağlıyor. Niye yağlıyor? Şu malzememize zarar gelmesin sökerken diye. Öbür türlüsünde çünkü yapışacak. Bu malzemenin dokusunu bozacak. Bu malzemeyi yıpratmaya başlayacak. İşte diyorum bak, ma- mantıklar hep aynı ilerliyor yani inşaatta. Bakın oraları yağlıyor. Devam edelim.
Ha, burada başka bir işlem artık. Bir de ben size şunu söylemek istiyorum. Bakın burada bir parapetimiz var bizim. Balkonlarda doğramaların altında her zaman parapet olur ya, olması gerekir. Ya da gezlemeyen teraslarda parapet olması gerekir sayın arkadaşlarım. Ama bu parapetin bunu anlattıydım aslında da bir daha söyleyeyim. Çünkü üzerinden bayağı vakit geçti. Bakın burada bir boşluk var. Burayı da tuğlayla kapatılmış. Neden bunu bu, bu şekilde yapıyorduk? Çünkü kolonların e, kalıplarında kapağını kapatama, kapatamıyordun çünkü öbür türlü. O yüzden burada bakın parapetlerle şey arasında bir boşluk. Yani başka bir alameti farikası yoktu. E, şu anda da şu aşamada da bu küpeşliği dökmeden önce bakın buraya bir tuğla koyuyorsun. Burayı kapatıyorsun. Bitti yani. Onun başka bir alameti farikası yoktu. Sadece kalıp malzemesini e, kolona yaslayamadığın içindi yani. Şimdi bu aşamaya da geldiğimizde onu nasıl kapattığımızı ve üzerine ne koyduğumuzu yine görmüş olduk. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.